Parmağımı kaldırarak koymuyorum.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Akşam akşam yine Hatice Hanım eline domatesini almış, bıçağını almış, elini de kesmiş.
Merhaba canlar. Soyup doğrayamıyorum da vallahi parmağımı kaldırarak. Aklım gidiyor eşki gidecek diyeyim. Canım yanıyor ama.
Ne yapacaksın, ne pişireceksin yine?
Vallahi ne yapayım? Bahçedeydik, acıktık. Melemen, çocuklar melemen istedi. Melemen şey haşladım ama.
Hani et pişirdim diyordun.
Et var düdüklüde var haşlanmış da.
Evet.
Yerseniz korum ama ben elimle didemem. Pişti mi pişmedi mi?
Evet. Gülcan!
Tuzunu da koymadıydım.
Kızım et didilecekmiş.
Baba dur. Kendine bakacağım. Çok heyecanlıyım.
Ne oldu? Kumandayı niye getirdin?
İlhan'dan çaldım.
İlhan bu kumandayı alıp kaçmış.
Baksın ya. O şeylere bakıyor değil herhalde. Bugün düğün şeyler.
Baba bensiz bakıyor diye.
Düğün şeylerine herhalde.
Arkadaşlar düğün resimlerine düğün.
Res. Bir de
Herkesin işvasına bakıyor.
Bakalım bir şöyle.
bakın.
<laughs> Baksana bizim işvaları da var. Bir fotoğrafları.
Güzel çıkmışsınız.
Sen ne zaman gelirsin tahmini?
Şuna bak.
Buraya.
Bugün değil de yarın başka bir gün de şey yapabilir.
Sakin sakin kızım. Gelen
Haftaya şey ya.
Özlem. Takım merasimi.
Sen evde misin şu an?
Evet. Özlem abla.
Kaç dakikaya gelirsin buraya?
Nasıl mutluyum ama bileziği alırken baba.
Hı.
Ya.
Ya Fatih Mahallesi'ne.
Ya.
Merhabalar arkadaşlar.
<laughs>
Ben de Mesut'la konuşuyorum.
Selam söyle.
Şu abi çok espri yaptı da.
Sen ne zamana gelirsin tahmini?
Seyit amca.
Amcam, Seyit amcam.
Palabıyık amca.
Biz ne zaman çıkarız buradan?
Bugün geliyormuş.
Namaz kılıp çıkacakmış yarım saat bir saate kadar.
Gülcan. Soğanı bir karıştır yavrum.
Yemeği yeriz. Anne o pişer.
Tamam ben karıştırırım Hatice.
Tamam haberleşiriz, zaten haberleşiriz. Ya niye kimse olmuyor?
Tabi şey olunca biraz domates, bak doğru domates olmayı işte. Biberli yemiyormuş eşim. Sevmiyormuş biberli.
Hı?
Soğanlı yumurta, soğanlı seviyormuş, İlhan yemiyormuş diyor. Soğanla koku bulacaksın tahta diyor değil, buralara doktum diyor vallahi. Ne kötü bir şeymiş bana elsizlik ha.
Dikkat et yok sana, anlamıyorsun ki.
He, suya, hemen suya vurunca da sulandı baksana.
Sulanır. Onu saralım olmasa ya.
He. Şey, neyse.
Yara bantı yok mu evde?
Vardı mı yok mu bilmiyorum ki. Tentinin onu da, senin onu gider.
Onu kavuşturmazsan o öyle olmaz.
He aynen yine herhalde şeye dönecek.
İltihap kapar.
Şu elime dönecek gene herhalde. Canımın kıymetini bilmeyi bilmeyi yani hep zaten bu hale geldim. Vallahi canım bunu da şey yapamadım. Çöpü de neyse sabah atarız. Biriktirip de.
Ben sileyim de yapmış sulanınca baksın.
Sil.
Kızardı mı?
Yok kızarmadı, anlamadım ki bu niye böyle.
Altı kısık mı?
Altı mı kısık?
Altı kısık. Neyse şunu sonra sağ aç aç.
Aynen kısığımış.
Ezik vallahi sağ sol dokunacak ama yapacak bir şey yok herhalde. Altını açıver. Hızlı şekilde.
Tamam.
Ha. Şu ne oldu ki?
Oo, be.
Onlar şimdi şeyde. Merakım da Ali. Düğünün şeylerindeler.
Tamam.
İlhan ben sizi izleyince sinir oluyorum.
Niye? Ya He.
Beraber bakalım diye.
Koydum Gülcan. Karabiberini, kimyonunu. Ya eciğim de tabağa atasın.
Bak hakiki İlhan. Bir gelsene rengi de bir bak şu domates.
Ağzını örtüyorum yavrum.
Tam rengi bak.
He, pek güzel kız.
Bak.
İçine bir de kıyma koy.
Kıyma sevmiyorum ben ya, olmam.
Ay İlhan kılıklı iki, o da kıyma sevmiyor, o da sevmiyor.
O da mı sevmiyor?
İlhan da sevmiyor kıyma.
Oh.
Kim sevmiyor başka?
Annem.
Ben de sevmiyorum yavrum.
Anne ben de sevmiyorum.
Oh iyi bendenmişsin yavrum.
Et sevilmez mi ya?
Şunu da sıkayım ben.
İlk defa bir ortak yönümüz çıktı.
He?
İlk defa mı? Anam gibisin sen de aynı.
He, ortak çıktık ha. Ben sevmiyorum yavrum ya.
Bu da benim yaptığım garniyat.
He, oh bir tanesini yedim öyle. Dursun öyle.
Neyse bunu da yersin.
Dursun öyle.
Burada bir çok iyi çıkmış. Gamzem de var. Tam videoda mıydık?
<laughs>
Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz?
Ben sana
Melemen pişiriyorlar. Melemen istemişsiniz.
Evet, menemen istedik.
Ben de melemenden bıktım arkadaş.
Baban da et seviyor oğlum lan. Al sana et herif, al al al. Aha ye al.
Baba
Al.
He.
et de yemiyor.
Bir düdüklü.
Et yemiyor musun sen?
Ben de yemem baba et.
Et yenmez mi ya?
İyi al.
Dışarıda yiyor.
Ama şey, kızartılmış eti yerim, haşlanmış yiyemem.
Al.
Haşlanmış tavuğu da yemiyor.
Al sana et herif, al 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 al.
Haşlanmış tavuğu da yemem.
Al.
O anne bu da şimdi tuz atam da yiyen babamla.
Oo,
Tamam bakayım bir.
Tuzunu atmadım al.
Çok güzel. Baba çok güzel valla.
Bak ben tek elimle bu kadar.
Zehra annem de çok sever bunu.
Oo arkadaşlar tam sıyırmalık et.
Elimle bu kadar hak ediyorum. Kızım.
Tamam neyse kızım sen iki kişilik yap.
Ne yapılacak anne bunu?
Annenle İlhan'a et verme, ikimiz yiyek.
Ne yapayım anne?
Tuzuna koymadım da dur.
Şöyle kemiğinden çıkarıver.
Tuzuna şöylece şuradan yavrum. Sana zahmet.
Çıkartayım mı?
Şuna doğru he he. Hadi kuzum.
Baş yüzükleri çıkartayım mı?
Tek elle de ne iş yapılır ya?
çıkarıp da buradan uğraş şey yapma. Unutma.
İlhan sana aslında doğratmak lazım. Çok seversin.
Yo.
He, İlhan'ın eline vereceğim ha, bulaştıracağım.
Yo yo. Ben almayayım. Bedava araba verseler yemem.
Niye? Araba.
Yani yemem büyük bir ihtimal baba.
Araba ne yani?
Yani bilmiyorum baba.
Bana araba versinler.
Bir anda söyledim ama yemem büyük bir ihtimal.
Bence araba için.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Eskiden sor anneme ben de yemiyordum. Sonra neyin nesiyse
Koy şuraya.
Hani işkembe falan neyse de işkembeyi yerim ama böyle yiyemem baba.
kelle paça.
Sıyır kızım
İmkansız.
Evet.
etini şöyle. Pişmemiş mi?
Kemiğiyle yemeyek mi?
Ha, yo, dökülür.
Ben bunu kemiğiyle yerim.
İyi koy tamam, dur bu yağı koyalım.
Şuna baksana. Ne eti bu?
Kaburga.
Ne kemiği?
Tam bu aslında mangallığımış var ya.
İlhan, şuradan şu tavuğu
Baba bunu var ya harbiden yatıracaksın.
Anne tamam tamam uğraşma.
kemireceğim yok. Ha, neyse.
Hangisi anne?
Büyük dediydim de neyse koy.
Neyse.
Sıyırdı gayrı.
Benim kızım halleder onu ya.
Vallahi
Sıyırdı yavrum.
İyi pişmiş değil mi?
bunu yerim bile. Çok güzel pişmiş.
Bugün bana ellerinle dokunma.
Çay sevmiyorum dedin.
<laughs>
Hayır ha. Çay sevmiyorsun, yoğurt da mı sevmiyorsun?
Dokunma.
Anne çayı severim. Ama yoğurdu da severim.
Baba.
Çay içmem dedin ya. Kaynatayım dedim de.
Yenmez mi ya?
Ha anne uyuyacağım ya, uykumu kaçırır.
He yok.
Anne tuz tuz.
Yemeğin yanına tuz hiç atmaz onu.
Yine de demle ya, içeriz ya. İçmez mi çay?
Atayım mı yine de mi? Kahve mi içersin, çay mı?
Baba vallahi ne bileyim ya. Bakayım bir saate.
Uykum kaçar diye.
Saat 8 diyelim.
Ha.
Sen kaçta gideceksin işe?
Uyuyamazsın. Bugün gitmiyor.
Hı, yarın sabah.
Dur şöyle.
He.
Dur, dur canım.
İçi.
Bu gece gitsem içerim. Uykum olmasın diye.
He o zaman bir şey demiyorum.
Neyse. Dur.
Yarın sabah işe gideceksen sıkıntı olmaz.
Gece uyuyamam.
He o zaman.
Uyuyamıyorum diye. Uyuyamıyorsa bir şey diyemiyorum. İki tabak yoğurt koyak.
Bir çay içsem ben.
Yoğurt iyi uyku getirir.
He?
Yoğurt çok iyi uyku getiriyor.
Ama tam bunlar benlikmiş. Tam benim sevdiğim et baba bu.
Ne? He.
Arkadaşlar bugün menümüzde melemen var.
Et var et.
Et haşlama var.
Gel çayın yanına peynir zeytin dedim koyun, bunu koyun, bunu koyun dedim.
Burada yufka var. Yoğurt var.
Allah ne verdiyse dedim.
Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşça kal.
Baba Ali abi geldi. Ali abi seni soruyor. Kaçma buraya gel.
Ben ana orada uğraşıyor. Nerede ya?
Çünkü o zaman sakın şey yengem gelin oraya kal. Öyle olmaz. Şöyle koyacağız ya. Şunu da şuradan çekmemiz gerekiyor. O uzunluk buraya sığmıyor. Sığar mı? Üzümden bu yanına sığar mı da?